Merhaba DH'dan ben Şoray. Bu videoda da Voodoo 3 3000 pci ekran kartını Mafia oyunuyla test edeceğim. Ama işte öncesinde size kartın özelliklerini falan göstereyim. GPU-Z kartı tanımıyor. AIDA 64 tanıyor ama. Ha, oyuna girelim. Ayarları göstereyim. Bütün ayarlar en yüksekte zaten.
Well done, boys. The last job worked fine. There's no evidence, no witnesses.
Evet, oyun başladı. Genelde 40 FPS falan, 45, 40 o civarlarda yani. Uzun zaman aramıştım bu kartı oyun oynamak için. Hani performansından falan değil de. İşte gördüğünüz gibi genelde 40 FPS civarlarında.